Günaydın, hoş geldiniz.
Teknik Üniversite bu girişimcilik konusuna en çok önemi veren, daha kurumsal olarak bunu çözmeye çalışan ve bu konuda da İTÜ Çekirdek Yarışması'yla tüm Türkiye'ye hacmiyle, büyümesiyle örnek olan bir kurum.
Teknokent'te tabii biz daha Ar-Ge projelerimizin sayısını arttırmak, buradaki işbirliklerimizle uluslararası alanda daha büyük projeler yapmayı umuyoruz. Şu anda da bu konuda İTÜ ile işbirliği içinde çalışmalarımız sürüyor ve ben harika işler yapacağımıza inanıyorum.
Genç bir nüfusumuz var toplum olarak ve bu gençlerin de bu yeni dünyaya bir şekilde yetiştirilmesi ve sadece Türkiye'de değil, dünyada rekabet edebilir olması lazım.
Sadece ülkemizin değil, dünyanın dinamiklerini değiştirecek fikirlerin hayata geçtiği bilim, sanayi ve teknoloji üssü.
Göz bebeğimiz İTÜ ARI Teknokent.
Kendisiyle yarışan İTÜ ARI Teknokent, hedeflerini her zaman yukarı çekerek ve gerekli adımları atarak sizlerle birlikte ilerliyor.
Yolunuz Ar-Ge'den ayrılmasın diyorum.
Hep beraber Türkiye'ye çok çok değer katacağız. Hep beraber çıta yükselteceğiz.
İnovasyon sadece bir Ar-Ge, sadece yeni teknoloji, keşif veya bir laboratuvar çalışması değildir.
Dünyanın en iyi kuluçka merkezlerinden biri seçildik. Türkiye'de birinciyiz, Avrupa'da 8. dünyada 18.
Birlikte tüm ekosistemin üyeleri olarak yapacağımız her şey ürünler, hizmetler, değerlere dönüşeceğine inanıyorum. Unicornlar çıkarmak. Evet, bunu istiyoruz. Artık üst limiti Türkiye belirledi. 1 milyar dolarlık şirketler. Biz bunun İTÜ ARI Teknokent'ten çıkacağına inanıyoruz.
Türkiye 10 dünya markasına sahip olsun diye bir hedefimiz de var. Belki bunların bir kısmı İTÜ ARI Teknokent tarafından ortaya çıkacak diye inanıyorum ben.